Demirel dedi ki ya bu halk plan istemiyor, pilav istiyor dedi. Ve bugüne kadar da pilav isteye isteye bu hale geldik.
Yani denecek söz kalmadı. Ülke yavaş yavaş bitiyor. Böyle bir yanımızda biri olsun, kalabalık olalım. Olan oluyor. Yani şu anda da ben öldürülebilirim. Bunun bir garantisi yok. Ve bunu yapan bir insan ceza da almıyor. Çok kolay bir şekilde bunlar bitiyor. Yönetimin değişmesi lazım.
Sonuçta şu, ben de emekliyim ama şu emeklilerin yüzünden bu hallerdeyiz biliyor musun? Yok elim kırılsaydı vermeseydim de yok bilmem. Geçti artık. Son pişmanlık fayda etmiyor. Hani sınırlarımız namuslu ya, alakası yok.
Hiç burada durmayacaktım ama konuşmak istedik artık. Çünkü çok bunaldık. Bütün kız arkadaşlarımla beraber şu an çantamızda biber gazı taşıyoruz. Ve bunlar mesela AVM'lere falan girilmiyor bunlarla. Almıyorlar. Ülkede yaşamak da zor, devam etmek de zor.
Baktık ailesinden 12 kişi suç işliyor. Bize de öyle söylediler. Yani bu suç Erdoğan'ın ailesinden araştırma yapıldı.
Kimin ailesinden 12?
12,5 milyar para alıyorum. Ben oğluma yardım ediyorum. Yani bu kanun mu? Bu kanun değil. O kadar bir de Narin'in olaysı niye çıkarmadılar? Bu devlet sağlıyor mu? Devlet onlara destek mi oluyor? Bu onların adamları devletin içinde var, devlet çıkarmadı. Narin'i biz nasıl devlete güveneceğiz?
Vatandaşın ırzına geçmişler. Sen ne gündem diyorsun baba? Yok. Bir sığır olduktan sonra yok.
Gündeminizde ne var vatandaş olarak?
Ya pahalılık var kardeşim. Bak ben size bir şey göstereyim. Ben şeyi nereye koydum, ecza şeyini? Al bu. Bak. Göstereyim. Böyle bir şey olmaz. Dün bunu ben eczaneden 7 liraya aldım. Bugün geldim Üsküdar'da 13 lira. Dün Beyoğlu'nda 7 liraya aldım. Bugün Üsküdar'da 13 liraya aldım. 1 lira eksik çıktı. Olsun abi dedi, sana 12 lira olsun. Vallahi bak. Şimdi ben yarım kilo ceviz aldım. Yarım kilo fındık aldım. Ben yarım kilo, buyurun burada taze ceviz aldım. Yarım kilo taze fındık aldım. Üsküdar'a geldim yani buradan şey diye. İkisine 150 lira verdim. Kilosu 150 lira. Kilosu 150 lira. Düşünebiliyor musunuz? Ancak yarım kilo alabildim. Ya emekliyiz, emekliyiz de ne olacak bu bizim halimiz? Yani şöyle ben düşünemiyorum ya. Bu sosyal patlamalara sebep olur. Bakın söylüyorum. Sakın yani bu gidişat normal bir gidişat değil. Bizi idare edenler düşünsün. Bilhassa bilmem nereden tasarruf olmaz dedi. Nerede? İtibardan. Bakınız buradan söylüyorum. 1882'de moratorium ilan ettik. İkinci Abdülhamit moratorium ilan etti. Bizim her şeyimize el koydular. Her şeyimize, fındığımıza, fıstığımıza, pamuğumuza, her şeyimize. Ama biz akıllanmadık, Yıldız Sarayı'nı yaptık. Ben gittim Yıldız Sarayı'nı gezdim. Ve hayret ettim ya, biz iflas etmiş bir devlet Yıldız Sarayı'nı yapar mı ya? He? Olur mu? Şimdi ben bizi idare edenlere buradan sesleniyorum. Lütfen itibar mitibar dinlemeyin. Tasarrufunuzu şeyden yana yapın. Tasarruftan dediğimiz yani bundan yana yap. Herkes yapsın. Herkes bir istisna. Bilhassa buradan Sayın Ekonomi Bakanımız Mehmet Şimşek'e sesleniyorum.
Yani ekonomiden anlar, tamam bir şeyler yapıyor. Fakat kısmakla şey olmaz. Bizim maaşımızı kesmekle, buyurun hanımefendiler. Dinleyecek misin? Tamam, madem ki sizin için söylüyorum. Size şöyle ben anlatayım, madem ki öyle ekonomiye gireceğiz. Bizim derdimiz geleceği göremiyoruz. Geçmişimiz zaten karanlıktı. Ben 77 yaşındayım. Rahmetli Demirel 64'te mi 65'te? O zaman İsmet İnönü dedi ki şey yapalım, plan yapalım. Planlamayı o getirdi. Demirel dedi ki ya bu halk plan istemiyor, pilav istiyor dedi. Ve bugüne kadar da pilav isteye isteye bu hale geldik.
Bravo dayı. Hayır, çok doğru söylüyor. Dalga geçmiyor.
Yok, ben tabii sizin yaşınızdaydım yavrum bu şey olurken. O günden beri kemerleri sıkın diyorlar. Ben 77 yaşına geldim. Hala kemerleri sıkıyoruz. Şu halime bak. Aa diyeceksiniz ki ben bunların hepsi çakma ha. Bu dahil çakma. Ne yapayım? Aslını alamıyoruz. Çakmaları giyiniyoruz. Millet de zannediyor ki bu şey görünüyor. Ama gene bizi idare edenlere teşekkür ederim. Bizi idare edenler lütfen tasarrufunuzu halktan yana kullanın. Halktan yana kullanın. Yani bu gidişatımız şimdi gelecekte sosyal patlamalara sebep olabilir. Hiç, hiç kimse şey yapmasın. Bunu lütfen önlemini alsınlar.
Gündemimizde şu an İkbal olayı var. Kadın cinayetleri var, eğitim var. En önemlisi kadın cinayetleri var. Ülkede sosyal çürüme var. Bu yani ilk defa yaşlı bireylerin, yaşlı kesimlerin ben çok doğru konuştuğunu düşünüyorum. Bir güncelleme gelmiş artık onlara da. Hani herkes bir bilinçlenmeye başlamış ufak da olsa. Çünkü genelde Üsküdar'da bu bilince sahip ben pek vatandaş bulamıyordum ama şu anda biz arkadaşlarla işte dersten çıkıyoruz, derslere gidiyoruz. Her şey çok pahalı. Korka korka gidiyoruz bu arada. Tek başımıza yürümüyoruz. Hep iki kişili, üç kişili gruplar halindeyiz. Yani ben tek başıma bile yemek yiyemediğim için arkadaşımla beraber durdum. Şimdi arkadaşımla beraber gidiyoruz. Ülke sapıttı. Yani gençlere asla değer verilmiyor. Özellikle kadınlara ve hayvanlara bu ülkede. Yani yaşamaya çalışıyoruz. Her şey çok pahalı. Yani daha demin Burger King'den falan çıktık. Yemek yedik arkadaşlarla bir yere gidiyoruz. Her şey ateş pahası. Yani bu sürekli dönüşüyor. Minibüsler, otobüsler. Yani bilmiyorum. Bunu biz karşılayabiliyoruz ama karşılayamayan kesim çok fazla var ülkemizde. Yani denecek söz kalmadı. Ülke yavaş yavaş bitiyor. Özellikle de mülteciler, başka daha kimliği olmayan vatandaşlarla beraber. Geçen gün şurada kavga oldu. Suriyeliler kadına saldırdılar. Saçını çektiler caminin orada. Ve bizim Türk toplumumuz polisler falan izliyordu. İşte o dilenci Suriyeliler, erkek çocukları saldırdı ve biz minibüsteydik, indik, koştuk, kadına yetiştik falan. Ve onlar hani soruşturma bile bir bakılmadı yani. Sadece aldılar götürüyoruz dediler. Üstlerine bile gitmediler. Daha çok kadına soruyorlar işte siz ne yaptınız falan diye kadının üstüne gidiyorlardı.
Genç bir kız olarak akşam saatlerinde rahat rahat dolaşabiliyor musun? Sokağa çıkayım diyebiliyor musun?
Dolaşamıyoruz. Hayır. Hayır, dolaşamıyoruz. Yani bu artık eskisi gibi değil. Yani eskisi gibi dediğim zaten 18 yaşındayım ama hani ben küçükken falan annemlerle gece dışarı Çıkardık, akşamları otururduk. Teyzemlerle sürekli bir yerlere giderdik ama eskisi gibi onlar da değil. Hep böyle bir yanımızda biri olsun, kalabalık olalım. Ya annemler zaten beni hani çok sıkan bir ailede değilim. Hani beni rahat bırakırlar ama ben artık ona yani girmiyorum. Çünkü hani rahat da bırakılsan, geç de girsen olan oluyor. Yani şu anda da ben öldürülebilirim. Bunun bir garantisi yok. Ve bunu yapan bir insan ceza da almıyor. Çok kolay bir şekilde bunlar bitiyor. Bunu da artık yani yönetimin değişmesi lazım. Yasaların gelmesi, hadım yasası geldi. Ama bunun artık şeyde sorumlusu yani sonucu bu olmaması lazım. İdam yasası gelmesi lazım. Çünkü bizim Türk toplumumuz maalesef akıllanmıyor. Şiddetle, dövüşle yani cezayla akıllanıyor. Asla diğer ülkeler gibi değiliz. Yani kız çocukları olarak bir güvencemiz yok burada artık. Yani diğer ülkeler gibi değiliz. Oralarda çok iyi olduğu için demiyorum ama hani belli kurallara uymuyoruz ve bunlar da bizi şey yapıyor. Aslında geldiğimizde gülüp geçtik. Hiç burada durmayacaktım ama konuşmak istedik artık. Çünkü çok bunaldık. Ya okula gidiyoruz, çıkıyoruz, kurslara gidiyoruz. İnsanların bir şeyi olmuyor, güvencesi olmuyor. Ya bir şey olur mu? Ya ben biber gazı alacaktım, fiyatlarını arttırdılar. Yanımızda elektroşok cihazları alacaktık, fiyatlarını arttırdılar. Bütün kız arkadaşlarımla beraber şu an çantamızda biber gazı taşıyoruz. Ve bunlar mesela AVM'lere falan girilmiyor bunlarla, almıyorlar. Bilmiyorum, zor yani. Ülkede yaşamak da zor, devam etmek de zor.
Gündeminizde ne var diye soruyor.
Ha, benim gündemimde şu an NASA saldırılarıyla ilgileniyorum.
Yani konu.
Ben sosyoloğum, sosyolog Ayşe Ay.
Evet.
NASA hava sahası dolu, terör saldırılarıyla dolu. Her tarafa giriyorlar, insanları rahatsız ediyorlar. Çok ahlaksız pis sistemler kullanıyorlar bilerek. Onunla ilgili şikayetlerde bulunuyoruz. Sorunu halleden yok maalesef. Ya bu Erdoğan'ın bu konuları halletmesi gerekiyor. Biz ona da çok şikayetlerde bulunduk. Baktık ailesinden 12 kişi suç işliyor. Bize de öyle söylediler. Yani bu suç Erdoğan'ın ailesinden araştırma yapıldı.
Kimin ailesinden 12?
Öyle söylendi bize.
Nasıl bir suç işliyor?
Bu NASA sistem uzay örgütleri var mesela. Onları merak ediyor. İçine girmiş, çıkamıyor. Vatandaşa bağlıyor. Terör sistemleri de var. Yani bu sorunu kim halledecek bu ülkede, değil mi? Herkes
Yani bu sorunu biraz daha açarsanız, bunu herkesin bildiği bir sorun değil. Yani dinleyenler de açık bir şekilde anlasınlar.
uzay konusunu zaten herkes bilmiyor. Bu uzayda yaşayanlar dünyayı merak ediyorlar mesela. Dünyaya inmek istiyor. Devlet adamıyla görüşüyor. Para karşılığı anlaşıyor. Ülkeye giriyor. Sistemi taktığı gibi seni mahvediyor. Mesela senin vücudundaki vitaminleri çalabiliyorlar. Ondan sonra evine giriyor, izliyor, rahatsız ediyor. Sürekli takip ediyorlar insanları.
Konuya şahit oldunuz mu yoksa
Evet, hem yaşadım, hem takip ettim, hem de bildirdim. Zaten el izlerine de baktı savcı.
yaşadım derken bizzat kendiniz mi yaşadınız yoksa gördünüz mü?
Evet, evet, evet. Gerçek, bu olay gerçek. Şu an gündemde olan konu bu NASA. Terör saldırıları. Şimdi terör NASA'yı merak ediyor. Diyor ki NASA ile ben her yere gireceğim, her istediğimi yapacağım diyor. Herkesi takip edebiliyorum diyor.
Artık oturduğum yerden diyor, nükleer kullanmadan diyor savaşacağım diyor. Herkesin her bilgisi benim elimde olacak diyor. Anladınız mı? Bu konuda ne yapması lazım? Düzgün bir cumhurbaşkanıysa, genelkurmay başkanıysa sorunu halletmesi gerekiyor. Maalesef az önce röportaj yapana baktım. Ne diyor? İdam gelsin diyor bu ülke. Gerçekten düzgün bir ceza sistemi olacak ki bunlar bir daha suç işlemesinler, değil mi? Vatandaşlara zarar veremesinler. Vatandaş da hakkını alabilsin. Mesela bir savcıya gidiyoruz, hakkımızı alamıyoruz. Hemen işbirliği yapıyorlar. Hemen rüşvet veriyorlar. Diyor ki ben sorunu halledeceğim diyor. Sorunu halletmiyor. Ben bir sosyolog olarak böyle bir sorunla karşılaştım bu ülkede.
Peki yaşadığınız olay nedir? Halletmiyorlar dediniz, bu sorunu çözeceğiz dediler dediniz. Olay nedir?
Korkuyorlar, tamamen korkuyorlar. Şey diyor mesela, biz diyor sorunu halletmeye çalıştığımız zaman onlar bizim sistemin içine giriyor diyor. Bizim sistem o kadar gelişmiş değil diyor. Bir de şey yapıyorlar. Yabancı ülkeden insanlar çok fazla izliyor. Devletin sistemini bırakıyor, onların sistemini kullanıyor. Yakalanmamak için bir tane vatandaş gözünü kestirip ona iftira atabiliyor mesela. Kötü işlerde kullanmak isteyebiliyor. Yani bizim istediğimiz ne Genelkurmay Başkanlığı'ndaki kişinin düzgün birisi olması lazım ki bu ülkede hani suç işleyenler hem hukukçuların da bu konuya el atması gerekiyor hem de Genelkurmay Başkanlığı düzgün olması lazım ki sorunları halletsin. İnşallah sorunlar halledilir. Sosyolog yorumları da önemli tabii. Sosyologlara da ihtiyacımız var bu ülkede. Onlara da terbiyesizlik, saygısızlık yapmasınlar. Size de teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. İzninizle olsa yayınlayacağız bunu.
Tabii yayınlayın bunu. Gerçek bu konular.
Vatandaşın gündeminde ne var? Suriyeliler 1, ekonomi sorun 2, adalet sistemi 3. Daha ne söyleyeyim? Zaten üçü Türkiye'nin kaderini çiziyor.
Gidişat ne yönde, bu saydığınız sorunlar düzelecek gibi duruyor mu?
Düzelmez, düzelmez. İktidar da değişse düzelmez. Çünkü ekonominin şu anda hazine tamamen tam takır. Gelen kişi de zaten elim kolum bağlı diyecek, çalışamayacak. Yani sonuç pek iç açıcı değil. Ben Allah'a şükür şimdi ne kadar memnun değilim desem gene de memnun sayılırım ama şöyle sayılırım.
Ortalamaya göre mi memnun sayılır?
Değil, değil. Bak ben açıklamasını da yapayım. Ben 18 sene oldu emekli olalı. Şu anda aldığım maaş 14 bin lira. Çalışmasam açım.
Emekliler aynı durumda şu an.
Çalışmasam açım. Yani başka ne söyleyebilirim? Yani ekonomiden başlıyor, Suriye sorununa kadar her şey tam takır gidiyor yani.
Emekliye neden doğru düzgün bir zam yapılmıyor? Geçinilmediği biliniyor zaten resmi rakamlara göre 19 bin lira açlık sınırı.
Hazinenin kaymağını belli başlı kesim yiyor. Hazinenin ona gidecek paralar bize gelse aslında hiçbir sorun kalmayacak. Ama sonuçta şu, ben de emekliyim ama şu emeklilerin yüzünden bu hallerdeyiz biliyor musun? Emeklilerin yüzünden bu haldeyiz. İş işten geçtikten sonra bir laf var, söylemeyeceğim ama yok elim kırılsaydı vermeseydim de yok bilmem geçti artık.
Son pişmanlık fayda etmiyor. Onların çoğu da pişman şu anda ama yani iş siyasete döndüğü zaman AK Parti bilmem ne olayı değil. Yani ben bak sol parti, sol görüşlüyüm, partiliyim ama şu anda ben başımdaki şahsın açıklamalarını da beğenmiyorum. Ben şahsa değil partiye şey yapıyorum. Partiye önem veriyorum. Bak şu anda başımızdaki şahsın bazı açıklamaları beni de tedirgin ediyor. Şu anda elin güçlenmiş senin. Elin güçlenmiş. Hala böyle farklı yerlere gidiyorsun.
Yumuşamaya gidiyoruz diyor.
Yumuşamaya gidiyorsun. Ben açıklamasını yapmak istemiyorum. Hala farklı yerlere gidiyorsun ama yanlış yoldasın. Yanlış yoldasın çünkü başımızdaki şahsın sana karşı tavırları çok farklı. Senin tavırların da çok. Yok öyleydi böyleydi ama hikaye onlar. Hikaye onlar. Ben kesinlikle tasvip etmiyorum ama geleceğimiz de pek iyi değil. Özellikle bu Suriye olayında yarın hadi biz neyse de yarın öbür gün çoluğumuzun çocuğumuzun başına çok büyük bela olacak bunlar. Çok büyük bela olacak. Hala din kardeşi. Ne din kardeşi ya? Din kardeşi farklı bir şey, içeri gelenlerin ne olduğu farklı bir şey. İt mi, hırsız mı, uğursuz mu, terörist mi ne olduğu belli değil. Geleni alıyorlar, gideni alıyorlar. Delik deşik oldu sınırlarımız yani. Hani sınırlarımız namuslu ya, alakası yok. Yalnız bir şeyler nemalanıyorlar, bu işten de nemalanıyorlar ama Allah sonumuzu hayır etsin. Tamam, bir şeydir.
Ne için soruyorsun?
Gündeminizde ne var diye soruyoruz abla.
Ha, gündeminde benim oğlum otobüsçüdür. Halk otobüsü, onun halk otobüsü var. Halk otobüsü. Onun parası vermiyorlar. Benim oğlum başka geliri yok. Çok mağdur oluyor. Ben bir emekli olarak belediye onu tek değil, otobüsçüler hepsi öyledir.
Niye vermiyorlar? Bir şey mi oldu?
Belediye diyor para yok.
Para yok diyor.
Para yok diyor.
Yani özel halk otobüslerine para yetiştiremiyorlar mı? Veremiyorlar.
Vermiyorlar, vermiyorlar. 12 trilyona yakın parası içeriye girmiş. Mağdur, ben kendi emekliyim, 12 milyar para alıyorum. 12,5 milyar para alıyorum. Ben oğluma yardım ediyorum. Yani bu kanun mu? Bu kanun değil. Her şey zaten pahalı, hayat pahalı zaten. Siz biliyorsunuz. Her şey pahalı. Ben bir anne olarak çok üzülüyorum. Benim oğlum kendi çoluk çocuğuna karşı mahcup oluyor, mağdur oluyor. Şimdi mali olmasa olmasa diyoruz yok var. Vermiyorlar, söz veriyorlar. Kaç defa Saraçhane'ye gittiler, yürüyüş yaptılar. Belediye söz verdi, yine para vermedi. Benim şikayetim o zaten, şikayet çok. Bitmez. O kadar. Bir de Narin'in olaysı niye çıkarmadılar? Bu devlet sağlıyor mu? Devlet onlara destek mi oluyor? Bu onların adamları devletin içinde var, devlet çıkarmadı. Narin'i biz nasıl devlete güveneceğiz? Bizim güvencemiz yok. Hiç değilim.
Emekliyim dediniz.
Hiç değilim.
Emekliliğinizi yaşayabiliyor musunuz?
Hiç değilim. 12 milyara ne oluyor? Ne geliyor 12 milyara? Ceyrandır, sudur, doğalgazdır, yemektir, içmektir. Yani ne geliyor? İşte geçindiriyorum. Belki benim bir kiram var, ben onu alıyorum, geçiniyorum. Ama adam var, hiç o kirası da yok. Adam geçinemiyor.
Mağdur. Her şey pahalı. Hayat çok pahalı olmuş.
Peki bunun sebebini neye bağlıyorsunuz?
Onun sebebi bizim devletimiz ilk başta bizim Cumhurbaşkanımız çok güzel yürüttü. Bu sonda her şey alt üst oldu. Hiç kimse hiç de düzeltemezler.
Düzeltebilirler miydi peki?
Zor düzeltirler, daha düzeltemezler. Çok zor. Hayat çok zor olmuş. Hiçbir şey kalmamış. Ne saygı kalmış, ne sevgi kalmış, ne bir şey. Her şey bitmiş. Bir şey kalmamış. Şikayet çok bitmiyor. Artık bu kadar söyledim ama ne olur ben rica ediyorum bizim Cumhurbaşkanımız da bu otobüsçülerin parasına bir el atsınlar, onları paraları versinler. Benim oğlum çok mağdur oluyor ya. Ben para alıyorum, ben ayda 3 milyar, 4 milyar, o 12,5 milyar da ona veriyorum. Onun 3 tane şeyi var, öğrencisi var. Kızı üniversite gidiyor, 2 tane öğrencisi var. Servis parası veriyor, üst üste giriyor para. Başka bir geliri yok, ne olacak?